Kolaylıklar versin.
Okuldan tanışız. Gölgün Nihadi İlköğretim Okulu'ndan.
Evet, doğru doğru, hatırladım ben sizi.
Hatırladınız değil mi?
Hatırladım, hatırladım.
<laughs> Oradan okul olmayınca artık bu eşim de işsiz kalınca böyle bir iş yaptık biz.
Tabii. Nerede satıyorsunuz bunları?
Muhtarlığımızın yanında satıyoruz.
İyi, iyi. Allah kolaylıklar versin. İyi gidiyor mu?
Amin, amin. Sağ ol. Şükür başkanım.
İyi.
Önce daha iyiydi de biraz düştü artık.
Ne zamandır iyiydi?
Açıldı ya. Şu bir hafta 10 gündür daha da düştü yani. Ya yapacak bir şey yok.
Olur, olur, olur.
Hakkımızda hayırlısı.
Olur. İşini bak, işini takip ettiğin zaman, dürüstçe, samimi bir biçimde çalıştığımız vakit Allah'ın izniyle bereket bizimle.
Evet, evet, evet başkanım. Evet, evet.
Tamam.
Aynen.
Siz de dünyanın en güzel insanlarısınız zaten. Ben sizleri tanıyorum.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz. Siz de öylesiniz.
Cenab-ı Allah sizin gibi gayret edene, sabahın bu saatinde rızkını, nasibini arayana her zaman tabii işte her zaman rızık da verir, nasip de verir.
4'ten beri buradayız başkanım. 4'ten beri. <laughs> Aynen, aynen katılıyoruz.
Başkanım ama bir borcunuz var bize.
Nedir abi?
Sünnet düğünümüze gelemediniz işinizden dolayı.
Eve gelelim o zaman.
Herhangi bir etkinlik yaptığımızda
Eve buyurun gelin.